İ H H İnsani Yardım Vakfı bu yıl onuncusunu icra edeceği Yetim Dayanışma Günleriyle doksan bir bin beş yüz kırk sekiz yetim ve ailesine iyilik götürecek. iki yüz otuz altı projenin gerçekleştirileceği Yetim Dayanışma Günleri Eylül, Ekim, Kasım ve Aralık aylarında Türkiye ile birlikte yirmi beş ülke ve bölgede icra edilecek.
Yetim Dayanışma Günleri on yaşında. İnsani Yardım Vakfı bu yıl yine binlerce yetimin yüzünü güldürecek.
Allah'ın vermiş olduğu bu
İ H H İnsani Yardım Vakfı bu yıl onuncusunu icra edeceği Yetim Dayanışma Günleriyle doksan bir bin beş yüz kırk sekiz yetim ve ailesine iyilik götürecek. iki yüz otuz altı projenin gerçekleştirileceği Yetim Dayanışma Günleri Eylül, Ekim, Kasım ve Aralık aylarında Türkiye ile birlikte yirmi beş ülke ve bölgede icra edilecek. Projede birçok meslek grubundan gönüllüler yer alacak. Yetimlere sadece gıda yardımı olmayacak. Ev tamir ve inşası, seracılık, sağmal hayvan dağıtımları gibi sosyal yardım projeleri de hayata geçirilecek. Yetimler için sünnet organizasyonu, hijyen paketi dağıtımı, sağlık taraması, okul inşası, kırtasiye dağıtımı gibi yardımların yanı sıra çok sayıda sosyal ve kültürel aktivite de yapılacak. Toplam iki yüz otuz altı proje gerçekleştirilecek. İlk olarak iki bin on bir yılında düzenlenen Yetim Dayanışma Günleri bu yıla özel olarak koronavirüs tedbirleriyle birlikte uygulanacak.